Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bahçeye geldim. Şöyle söyleyeyim, birkaç gündür fazla video atamadım. Geçen hafta falan hiç video atamadım. Şu an bir sorun çıkmazsa yarın video atacağım. Yarın çarşamba, bugün salı. Bu videoyu da yüksek ihtimal önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Bir 5 güne 6 gün içinde falan paylaşmış olurum diye tahmin ediyorum. Bundan sonra videoları birazcık daha düzenlemek istiyorum. Bir sorun çıkmazsa, bilgisayar bozulduğu için sorun yaşadım. Bugün yapacağımız şeyi anlatayım. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane kümesimiz var. Ben geçen gün aslında buna başladım. Bayağı bitirdim hatta. Hani kümesin tellerine kadar çektim. Bizim elimizde bir tane kare şeklinde böyle eski sera demiri vardı. Babamların evde hani fide yetiştirmek için kullandığı. Onları artık kullanmıyoruz diyor. Onları ben kullanmaya geçtim. Dedim onları kullanayım, en azından kümes olarak kullanayım. Çeşit olarak, ırk olarak düşündüğümüz hayvanlarda kullanalım dedik. Şimdi geçen hafta biz Habeş aldık. Bir çeşit ırk aldık. Habeş tavuklarından aldık. Şöyle 3 tane. Şu gri olan 1 yaşında. Beyaz olan 1 yaşında. Şu da 6 aylık, 5-6 aylık. Yani o da yeni yumurtaya başlayacak bir sorun çıkmazsa. Şu an yumurtaya başladılar. Oradaki onların yumurtası değil. Farklı bir yumurta, üstünde boya var. Ama 2 gündür falan bir yumurtaya başladılar. Ortalama bir haftadır bunlar da burada yatıyor. Geçen videoda şu ana kucağını yapmıştık. Geçen videonun başında yanlış hatırlamıyorsam gösterdim. Bıldırcınları. Kaç gün oldu bugün? Birinci haftalarındalar yanlış bilmiyorsam. Şu an hepsi bu şekilde. Bıldırcınlar takılıyor. Tek tük ölüm olayları oluyor maalesef. Hayvanlar küçük olduğundan bir de hani fazla geliyorlar kendi aralarında. Hani böyle birisi hastalandığında altta kalıyor, direkt ölüyor. Hani diğer gün sabahına çıkamıyor yani. O, hani ona yapabileceğim bir şey kalmıyor maalesef. Bir de buraya şeyleri aktardım. Onları da göstereyim. Çim bıldırcınlarımız vardı. Normalde asılı duruyorlardı. Onları buraya aktardım. Şu en altı. Bunların en altında şey yok. Gübre tavası yok. Onu da ayarladıktan sonra burası tam olacak. Bunun altına bir de tekerlek ayarlayabilirsem tekerlek ayarlayacağım. Şimdi artık kümesin yanına doğru geçeceğim. Biraz başlayayım işlere. Küçük çaplı da olsa bugün yanlış bilmiyorsam, yani tahminim doğru tutarsa bugün burası bitecek. Habeşleri de içine salacağım artık. Habeşleri bu alt kat olarak ayarladım. Normalde üst kata koyacaktım. Ama üst katı daha bitiremediğim için daha üst katı ayarlamayacağım. Bir sorun çıkmazsa hani oraya koymayacağım. Üst katı ayarladıktan sonra oraya bırakmaya başlayacağız.
Şimdi ilk başta çayımı şuraya koyayım. Şimdi bunun üstüne falan daha muşamba çakacağım. Şuralara falan full muşamba çakacağım şu şeyde. Neydi? Muşambadan işte. Muşamba olarak kalsın o. Buraya full onlardan çekeceğim. Buradan bir sorun çıkmazsa buraya bir kapı vereceğim. Şöyle boylu boyunca. Burası full telle kaplı olacak hayvanların içeriye hava alması için. Arkaya şu tarafa da bir holluk yapmaya niyetim var. Alt tarafa böyle bir holluk yaptım. Dıştan normal hani şeydeki sistemdeki gibi yaptım. Ama üst tarafı onu yapamayabilirim. Çünkü beni zorlayabilir. Ve hani o kadar malzeme bulmam zor olabilir biraz. O yüzden belki onları hani şuradan içeriden yaparım. Düz bir tahta çakarım buraya. Üstten aç kapa şeklinde ayarlayabilirsem burayı o şekilde ayarlarım. O şekilde ayarlayabilirsem belki benim için daha da iyi olur. Daha rahat ve hani kolay olur. Beni zorlamaz. Bu arada tavukların içeride yayılacağı alan bu şekilde. Normal günlük şeyleri de normal günlük takılacakları yerde, hani şeyde kapalı oldukları yerde bu şekilde olacak. Şu an için bu şekilde. Ve bu arada daha mikrofonu takmadım, o yüzden sesim cızırtılı geliyor olabilir. En yakın zamanda takıyorum. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olup videoları da beğenirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi şurayı kapattım. Sonrasında şu üst tarafı keseceğim tamamen. Şöyle göstereyim. Şu muşambayı bu alt tarafı sereceğim ki alt tarafı su, ıslaklık falan girmesin. Ve şu yanlardaki küçük boşlukları da hani o şeyle kapatacağım. Altta kalan şu küçük boşlukları falan. Şuraya da bir şey ayarlamaya çalışacağım. Orayı daha neyle ayarlayacağımı bulamadım sadece. Belki palet parçalarından tahta çakarım. Çünkü orayı idareten kapattım ama idareten iyi olacak bir şey değil. O yüzden ona göre bakacağız. Şimdi bunu oraya çekmem lazım. Çektikten sonra görüşürüz.
Şu an için ortalama bu şekilde. Şöyle en azından alta pisliklere geçmeyecek hayvanların. Çünkü arada ne kadar uğraşsam da şu boşluklar falan var. Boşlukları kapatamadım. Hiç olmadı suları falan geçer. Su damlar içinden alt tarafı ıslatır. Bir anlam olmaz. O yüzden böyle bir muşamba geldik. En azından tavukların pislikleri burada kalsın. Burayı talaşla yapacağız. Üst tarafı talaş açacağız. Temizliğini o şekilde sağlayacağız. Tamam, şimdi devamını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısımları hallettik. Şöyle göstereyim. Şurada tahtaları çaktım ki buraları teli şeyle, ne derler ona, ahşap zımbasıyla yapıştırabileyim. Tahta zımbasıyla, o ahşap zımbasıyla yapıştıracağım. Şuraya bir tane OSB çaktım. Elimizde bir tane fazla kalmıştı şeyden. Onu buraya çaktım. Şu ortayı kestim. Ortaya, ortanın parçası şurada. Menteşe takıp buradan hani açılır kapalır. Şurası da holluk olacak. O şekilde ayarlamaya niyetim var. Buraları filan çaktım. Tamamen buralar bitti. Bir de en son daha yeni hemen böyle bir tane şey kestim. Ne derler buna? Sandviç panel kestim. Şimdi bir sorun çıkmazsa bunu buraya menteşeyle yapıştıracağım. Sonrasında bu hani en azından bu işim bitmiş olacak. Şu alt taraf neredeyse tamamen hazır olacak. Bir tek şurada boşluğum var. Orayı da birazdan kapatacağım. Onu da kapattım mı bitecek. Şuradan rüzgar girmesin diye şey çakacağım. Ahşap, şuradan ahşaba, şuradan da şey olacak şekilde, metalin üstüne olacak şekilde muşambalardan tekrar ya da şu taht şeyi falan çakacağım. İkisinden birisi. Ama yüksek ihtimal muşamba çakacağım. Öyle gibi duruyor. Öyle. Evet arkadaşlar, şimdi kapağımız hazır. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane vidalı çengelimiz var. Şöyle taraftan döndürüp açabiliyorum. Şurada bir tane tavuğumuz var. <laughs> O burada takılıyor. Alttan şuradan görünüyor olması lazım. Şöyle menteşe attım. Üst tarafta da sadece şeyi bıraktım. Hani görünecek olarak görünmesi için. Muşambayı bıraktım. Muşambayı da şey için attım. Şimdi buranın tam şu arkasında boşluk var. Oradan yağmur suyu içeri damlamasın diye bıraktım. Bu kadar, hani ekstra bir şey yok. Şu an için bu tamam. Şimdi sırada şey var. Hemen bunu taktıktan sonra.
Şöyle döndürelim. Heh. Şimdi sırada artık tavan var. Tavana geçeceğiz. Sonrasında buraya yeşil telimizi çekeceğiz. Kapıyı şu an için açık bırakacağım. Kapı çok da önemli değil çünkü bizim için şu an. Sonrasında teli çekeceğiz. Bitecek. Allah nasip ederse bugün böyle bitecek. Şimdi ilk başta bir tanesini kestim. Bir tane de şuradan kullanacağım. Tam yetiyor. 1.60'a 2 metre boyu. Ben 2.20'ye 1.60, 1.70 olarak ayarladım. 1.76 hatta o şekilde ayarladım ortalama. Şimdi onları takacağım. Şu şöyle göstereyim. O tepe kısmı doldurmamız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi şeydeyiz. Çatısındayız yerin. Şimdi bunların hepsine vida atmam lazım. İlk başta şu ortadan başlayacağım. Bu arada fazla videoları böyle hani sürekli bir şekilde çekemiyorum bırakıp. Hızlandırma tarzı bir şey yapamıyorum çünkü şöyle söyleyeyim. Neydi onun adı? Benim şey yok. Hafıza kartımda fazla yer yok. Dediğim gibi bilgisayar bozulduğu için çok sorunlar yaşadık bir süre zarfında. O yüzden hafıza kartımda falan yer yok. O yüzden sürekli yaptığım işleri parça parça anlatarak ilerletiyorum. Yani şu an bu şekildeyiz. Çatıdayım. Şöyle. <laughs> Buraları ayarlamam lazım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi çatıyla işimiz bitti. Çatı da tamamdır. Şuradan bağlantıyı ayarladık. Şurada 4 tane bağlantı vidası attım. Buralara normal şeyi sandviç paneli bağlamak için attım. Toplam 9 tane vida attım. Yeterli olacağını düşünüyorum. Zaten hepsi kenardan şeyli. Şu an bu şekilde görünüyor zaten. Bu şekilde. Şurada da aynı şekilde hepsi duruyor. Bakalım. Şimdi bayağı güzel ilerliyoruz. İstediğimiz gibi birazcık daha. Bakalım yavaş yavaş ilerliyor. Evet arkadaşlar, şimdi kümesimiz neredeyse hazır. Bir tek kapıyı takacağım. Kapının acelesi yok. Merdiven takacağım. Şurayı birbirine bağlayacağım. Yüksek ihtimalle şu an için muşambayla bağlayacağım. Sonradan şey katmasını yapabilirim. Yüksek ihtimal. Menteşe takabilirim. O yüzden şu an için acelesi yok onun. Şu an burayı böyle kümesle çevirmem lazım. Telle çevirmem lazım. O yüzden demir getirdim 2 tane. Şu demiri şöyle göstereyim. Şuraya bir yere çakacağım. Şu hizada. Tam zeytine zarar incire zarar vermeyecek şekilde takacağım. Şurada. Buradan alıp şurada bir yerde kapı vereceğim. Kapıdan bağlantısını bitireceğim artık. Ondan sonra üstünü de diğer taraftaki gibi çadır attıktan sonra bir sorun çıkmazsa bitecek. Bugün sorun çıkmazsa Allah'ın izniyle şeyleri yerleştireceğim artık. Habeşleri buraya yerleştireceğim artık. Sesten korkmasınlar diye yerleştirmedim daha. Yani şu an için o şekilde. Bakalım. Kazlar burada. Koşturuyorlar bugün. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi teli ve kapıları bitirdim. Kapıyı bitirdim. Şöyle göstereyim. Kablom takıldı, pardon. Şöyle göstereyim. Teli ve kapılar bitti. Bir tek üstüne çadırı atması kaldı. Çadırı attıktan sonra burası tamamdır. Bir de holluğun menteşesiyle birlikte bağladıktan sonra burası tamamdır. Şimdi bir sorun çıkmazsa habeşleri burayı düzenleyip getireceğim. Bu arka taraf. Üst tarafı aynı bu şekilde. Allah, kafamı vurdum. <laughs> Konuşamadım ya, pardon. Aynı bir şekilde diğer tarafı da ayarlamaya çalışacağım. Şimdi bunların holluklarını ayarlayacağım. Buradaki etraftaki pislikleri toparlayacağım. Sonrasında şeyler var. Neydi onun adı? Yemlikler filan. Bunların hepsini buraya getireceğim. Tavuklar artık bundan sonra burada kalmaya başlasın diye istiyorum. Ama ilk başta burayı düzenlemem lazım. Merhabalar. Sahiplenmişsiniz bakıyorum. Şşş. Sahiplenmişsiniz. Sabahtır burada takılıyor hepsi. Şimdi holluğumuz bu şekilde. Göstereyim içeriden de. Şurada bir küçük boşluklar var, görülüyor. Oraları kapatacağım. Bir sorun çıkmazsa birazdan vida ile falan geçeceğim üstünden. Çünkü buralardan hani sansar gibi bir şeyler girebilir. Hani bunu istemiyorum şahsen. Ama hani bizim buralarda fazla sansar bulunmuyor ama dün akşam aşağı taraflarda gördük. Bahçenin aşağı taraflarında, ana yol taraflarında gördük. Oralarda o yüzden birazcık şüpheye düştüm yani, ne yalan söyleyeyim. Sorun çıkmazsa içerisi bu şekilde. Buraya bir tünek yapacağız. Belki buna direkt bağlarım tüneyi. Belki de şuraya köşeye doğru bir yere tünek yaparım. En azından düzgün bir şekilde olur. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk arkadaşımızı götürüyoruz. Burada. Habeş'in horozu. Allah. Kaçma kız. Gel buraya. Kız dedim bak yok yere sana. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Saftirik. Pişt. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Kırpık. Allah. Gel bakalım buraya. Heh. Ya gel işte, nereye kaçarsın çocuğum? Zaten rüzgarla savaşırız. Altı parmaklı. 5 mi 6 mı bilmiyorum ki. Gel bakalım. Şimdi birinci arkadaşımızı buraya salıyorum. Şöyle saldım. Bakalım. Şimdi diğer ikisini getireceğim. Bu horozumuz. Daha yeni küçük bir savaşa dahil oldu yanlışlıkla. Geç bakalım.
Ampulü de takalım. Evet, bugün ilk gece olacağı için alana alışsınlar diye, hani yığılmasınlar, üst üste falan çıkmasınlar, korkmasınlar diye lamba taktım. Bu şekilde. Şimdi diğer bir tane daha, iki tanesini daha getireyim. Ondan önce şuradaki suyu düzelteyim. Bütün su akmış. Civcivlere de hemen yem verelim. Birazcık etraf dağıldı gari. İçeride savaş var resmen. Tavuklar, horozlar, küçükler, büyükler hepsi savaş. Hepsi bir gıcık bugün. Kes! Bırak tavukları. Rahat bırak şunları. Tavukları rahat bırakmadılar ya. Tavukları bırakmasalar neyse, küçükleri de bırakmıyorlar. Aynı yerde değiller ama işte nasıl diyeyim? Şimdi ben şöyle yapıyorum. Dışarıya büyük alandaki küçük büyükleri salıyorum. Normal tavukları falan salıyorum. Ondan sonra ikinci sırada olan bu küçükleri onların alanına salıyorum. En küçükleri de küçüklerin alanına salıyorum. Yani 2 ay, 3 aylık olanların alanına daha 1-1,5 aylık olanları salıyorum. 6 aylık olanların alanına da 3 aylık olanları salıyorum. Yani bu şekilde bir şey yapıyoruz. Şimdi bu arkadaşları da götüreyim ben hemen. Hoppa. Gel bakalım. Zaten etrafı görmezler. Zaten etrafı görmez bu. Şuna bak. Kara bir şey. Şimdi diğerlerini de alayım götüreyim. Evet arkadaşlar. Şimdi Habeşlerle işimiz bu kadardı. Hepsini yerleştirdim buraya. Şuradan gösterebilirsem. Şurada üçü de o çevrede takılıyor şu an için. Bakalım inşallah yerlerine alışırlar bugün yarın. Şöyle söyleyeyim, normalde tünek de yapacağım buraya. Ama daha tünek yapamadım çünkü bugün hem vaktim yetmeyecek. Bir de daha tavukları toplamasıydı bilmem neydi derken çok geç olacak. Şu an bu şekilde. Şurada hafiften gölge oluştursun diye, yani tamamen direkt güneşi almasınlar diye ince bir şöyle çadırım var. Bol delikli. Ondan şey yaptım. Çok hafif delikli bırakmak istemedim çünkü rüzgarda falan hani hem patlama yapmasın diye hem de nasıl diyeyim tavuklar falan hani güneşi rahat görsün. Hani güneşten çok uzak kalmasınlar diye. Güneş dışı böyle hani çok zaten sıcak havalarda şu iç tarafta çok sorun olacağını düşünmüyorum. Yere bunlar direkt toprağa dokundukları için zaten eşinip toprağın altına şey yapıyorlar. Oradaki soğuk yere yatıyorlar. Tavuklar falan. O yüzden biraz büyük alan olsun istedim şahsen tavukların ya. Böyle hani büyük dedim tabii, hani diğer tavuklar kadar büyük değil ama hani bu alanda 3 tane tavuk için yeterince güzel bir alan. Normalde gördüğüm birkaç yer var mesela 2 metrekare, 1 metrekare yerin içine bakıyorlar falan böyle hayvanlara.
Güzel, hani yapan için güzel ama benim için bilmiyorum, içim rahat etmedi. Belki ileride ben de öyle yaparım ama şu an için içim rahat etmedi. Bıldırcınlar için ben öyle bir yer yapacağım. Yalan yok. Ama hani şu an için tavuklar için falan böyle bir yer içim rahat etmedi. Çünkü şu an 3 tane ama bir süre sonra arttırmaya niyetimiz var. Yavaş yavaş böyle arttırarak ilerleteceğiz. Bir anda arttırmak istemiyoruz. Yavaş yavaş bu şekilde büyüteceğiz inşallah. Bakalım. Şimdi ben diğer tavuklara bakayım. Onları falan içeri kapatacağım. Tavuklara, civcivlere falan bir yem getireyim. Allah, takılacağım şimdi. Evet işte dediğim gibi onlara bugün ışıkları falan açık bırakacağım. Onlar akşam hani ışık altında kalacaklar. Böyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Daha rahat ederler. Sularını, yemlerini tamamladım, bıraktım. Tam yumurtlamaya başlamıştı. 2 gündür yumurtluyor. Bugün yumurtlamadı. Ya da belki erken aldım şeyden. Çünkü bazen sabah erken saatlerde, bazen akşamüstü gibi falan şey yapıyorlar. O şekilde. Evet arkadaşlar, sanırım size burayı göstermedim. Normalde geçen günlerde, yani bir ay önce falan mı? 2 hafta önce falan mıydı neydi? Bu alanı yaptık şöyle. Bu civcivlerin hepsini buraya saldık. Sonradan ben şu bir aylık olan civcivleri, 1-1,5 aylık, araya kaynayanlar var tabii galiba. 1-1,5 aylık olan civcivleri buraya şey yaptım. Saldım. Ve bu arayı kapattım. Sonrasında zamanı geldiğinde bunlar birleşeceği zaman artık veya şunları dışarı salacağımız zaman bunların kapısını açacağız. Burayı bunlara full alan olarak ayarlayacağız. Burada sadece bir tane ip tutuyor. Şöyle açtığımda açılacak orası. Tavuklar şu an o şekilde civcivler. Bunlar artık yarka boya geldi. 3 aylık oldu bunlar. Yani 3. aya giriyorlar. Şu an bu şekilde. Bunlar da burada takılıyorlar. Şuraya bir tanesi geçmiş oraya manyak. Daha yeni dışarıdaydı. Hindilerden bir tanesi oraya takılmış. Bekle dışarıda benim, kaçma. Saftirik. Evet arkadaşlar, işte bu şekilde. Yani şu an için bütün şey bu şekilde. Şu horozu çıkartayım. Bugün dediğim gibi dışarı saldım diğerlerini. Gel kız buraya. Senin yüzünden civcivleri yakalayamam. Yürü. İnat yapıyorsun. Yürü o zaman dışarı. Bağırma. Yürü. Siz de içeri geçin. Küçükler herkes içeri. Her neyse şu tavukları da şey yapayım. Tavukların da yemini verelim. Şöyle şu an için neydi? Gezen tavuk yemi var. Onlardan aldık.
Şöyle yemlerini verelim. Geçenlerde farklı bir yem vardı. Yeni yeme geçtik yani bu konuda. Birazcık hani o konuda şey yapıyorlar. <laughs> Çok da yeni yem istemiyorlar şu an için. Ama hani her zaman aynı yemi veremiyoruz maalesef. Evet arkadaşlar, şimdi artık bütün işlerimiz bitti. Tavuklar içeride, habeşler yeni yerlerinde, yeni yuvalarında, kazlarımız havuzlarında her gün akşamki gibi. Şimdi içindeki yemleri ayıklayıp onları yiyorlar. Onun dışında ışığımızı taktım, ışığımız açık. Isıtıcı ışık, hem üşüyecek olurlarsa da belki ama hiç üşüyeceklerine inanmıyorum. Bir de elimdeki tek lamba buydu yani şahsen. Isıtıcı lambalardan vardı, onlardan şey yaptım. Bugün akşamlık, eğer duruma göre, alışmalarına göre belki yarın akşam da bu şekilde bırakırım. Şu an için bu arkadaşlar bu şekilde takılıyor. Bu arada habeşleri dışarıda gördüğümde daha çok hoşuma gitti nedense. İçerideyken böyle bir tipleri bir garip gelmişti şeyin, hele hele horozun. Yani şu an bize bakıyor zaten. Hani bir garip gelmişti böyle, hani dedim acaba çok da iyi değil mi falan oldum böyle bir. Sonradan dedim mükemmel duruyor oldum yani şu an. <laughs> Maşallah şu an hani cidden istediğim gibi güzel duruyorlar. Bakalım kümes de istediğim gibi oldu yüksek oranda. Şöyle hani birkaç tane pürüzleri vardır kesin. Buraya yapabilirsem kapı yapma niyetindeyim. Ama ne işime yarayacak diye de düşünüyorum bir yandan. O yüzden arada kaldım. Çok da emin değilim yani. Şu an için bu şekilde bakalım ya. Allah'ın izniyle inşallah istediğimiz gibi olacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün yeni bir kümes yaptık. Habeş tavuklarımızı yeni aldığımız, bir hafta önce aldığımız tavuklarımızı saldık. Şu an için bu şekilde. Yani o kadar <laughs> mutlu oldum ki hani anlatan bu konuda. Onun dışında bir sorun çıkmazsa fizan yumurta, tavuk yumurta falan da alacağız. Fizan yumurtası falan da alacağız. Eşim sipariş etmiş yanlış bilmiyorsam bir yerden. Onları da kuluçkaya yatıracağız. Habeşler de 2 tane yumurta yaptı. Onları da kuluçkaya yatırdım dün. Dün 26'sıydı. Bugün 27'si. Bakalım inşallah istediğimiz gibi bir ilerleme kaydederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.